Hocam neden sosyal konuma göre ve yaşa göre değişiyor kafes?
Ee, şöyle, bu kafes omur kemiklerinin birbirine bağlantısını ve kaymasını engelliyor. Bakın koydum şimdi. Gördünüz mü? Bakın koyduktan sonra çıkartıyorum şeyi, koyma sapını çıkartıyorum. Koyma sapını.
Peki ömür boyu bizimle yaşıyor mu?
Evet bakın.
Değişmesi gerekiyor mu birkaç yıl sonrasında?
Bu ömür boyu ömür boyu burada kaynıyor ve kalıyor. Yani şu anda kaynamış durumda e, diye düşünün. Hiç oynamıyor bakın. Biraz önceki şöyle çıkartayım. Evet. Biraz önceki çıkarttığımdaki oynaklığı görüyorsunuz. Oynaklığı görüyorsunuz. Bu omuriliğe zarar verebilecek pozisyonda ama biz bu kafesi koyduğumuz zaman evet oynamıyor.
Kafes varken daha sabit.
Sapasağlam. Ama bazen genç yaşta mesela bir futbolcuya veya bir sunucuya böyle bir ameliyat yaptığımızda <laughs> yani sosyokültürel yaşamında boyun hareketleri çok önemli olan insanlar vardır. Bunlar gerçekten tüm pozisyonunu bozabilir. Dikkat etmek gerekir. Onlar için de biz protez koyarız. Ve protezin amacı sadece oynar baş olması değil, alttaki omurgaya yükü, mesela düşünün burayı ben sabitlediğim zaman iki omur kemiğinin yükü aşağıya biner. Ben bunu istemediğim bazı hastalarda, aşağıda ufacık bir dejenerasyon da varsa onu ileride fıtık olmasın istediğim hastalarda oraya protez koyabiliyorum. Protez verebilir misin bir tane? Evet, şurada. Açarak.
Evet, biraz önce gördüğümüz kafesti. Şimdi gördüğümüzde protez.
Şeyden çıkart. Ha. Evet, bu gördüğümüz protez. Bu, bu da biraz daha farklı. Bu da modern teknolojide kullanılan, hastalarımıza uyguladığımız. Evet. Fikret çıkartamadın, ameliyatta da böyle olursa vallahi mahvoluruz. Şimdi gördüğünüz gibi bu da bir protez. Şunu da şöyle koyuyoruz. Koyduktan sonra evet, evet.
Canlı yayın heyecanı olsa gerek hocam.
Bakın koyduktan sonra da böyle bir görüntü. Şimdi bunun, bu protezin de özelliği, bakın kendi içerisinde oynayabiliyor. Ama belli bir dereceye izin veriyor. Asla fazlalık değil, belli bir dereceye izin veriyor. Bu da biraz daha maliyetli bir olay. Bunu her hastaya uyguladım, uygulamadığımızda buradan belirtmek istiyorum. Dediğim gibi çok seçici davranıyoruz. Burada hani tutalım üç tane fıtığı varsa üç tane protez koyalım, yok.
İşte burada sosyal yaşam önemli değil mi hocam?
Sosyal yaşam çok önemli.
Yaş önemli.
Yaş önemli, bir de beklentilerimiz de çok önemli. Şimdi ben, hocam benim yaşım o kadar genç değil, ben genç delikanlıyım, altmış yaşındayım ama genç delikanlıyım diyen hastaya da aslında bunu koyabilmemiz lazım ama bunun seçimini yaparken dediğim gibi hayır, bunu biz karar veriyoruz.
Buna hasta mı karar veriyor hocam? Siz mi karar veriyorsunuz? Siz karar veriyorsunuz.
Biz karar veriyoruz. Bazı bizi tabii ki bu sadece protez kafes olayı değil, bazen hiçbir şey koymuyoruz. Yine sosyal olarak yaşantısına da bakıyoruz. Artı biz burada hastamızın ne kadar fayda sağlayacağına da bakıyoruz. Şimdi protezin güzel yanlarını anlattık, negatif yanları da var. Bir e, daha başka yerinde fıtık var mı diye M R çektirdiğinde yansıma yapabiliyor. Mesela bu bizim için negatiftir. O yüzden de tavsiye etmediğimiz hastalar da vardır. Şimdi her zaman tıpta şöyle vardır, deneme yanılma vardır. Tıpta ben omurilik cerrahisiydim. Omurilik cerrahisi adımımı attığımda Mikroskopla tanıştım. Mikroskopla tanışmasaydım ben omurilik cerrahı olmazdım. Sadece beyin cerrahisinin kraniyal ağırlıklı e, ayağında olurdum. Sadece beyin ameliyatı yapardım. Hiç spinal yapmazdım. Neden mikroskopla tanıştım da değişti derseniz, mikroskopta hata yapma olasılığınız yok.
Yok değil mi?
Yani düşünün, bir saç telini bir parmak kalınlığında görüyorsunuz.
Hı hı.
Ve bu sinir mi efendim, bu damar mı, bu bilmem kas mı demiyorsunuz. Bunun ne olduğunu net görüyorsunuz. Tamam, bu omuriliktir, bu sinirdir, bu onun zarıdır, bu damardır. Hepsini çok rahat ayırt ediyorsunuz.
Aslında burada ameliyat olup e, hani felç kalma riskini göze almaktansa, göze almamaktansa ameliyat olmadığımız zaman felç kalma riskimiz çok daha artıyor değil mi hocam?
Çok daha yüksek. Ama eskiden bu kadar güzel konuşamıyorduk. Eskiden diyorduk ki bakın omuriliğinize baskı var. Evet, bekleyelim, ne zaman felç yaparsa o zaman ameliyat ederiz diyorduk. Yani bunu, bunu dediğimiz zaman on beş yıl önceydi. Ve on beş yıl önce çünkü insanlar boyun fıtığından ameliyat olup yarı yarıya telef olabiliyorlardı. Felç olabiliyor, kısmi felç olabiliyor. Yani artık boynunu hiç kullanamıyor. Ve eski tekniklerden ben şimdi bahsedeceğim. Dehşete düşeceksiniz. Şu vidalar var mı? Bir de bunun üstüne plak koyardık. Boylu boyuna plaklar koyardık.
Yok hocam, plak koymadım. Getirmedim.
Plak koymadık.
Plak koymadım.
Eski sistem olunca e, Fikret de onu getirmemiş. Çok da normal. Ben kullanmıyorum çoğu zaman ama üç
Peki o yine herhalde hocam şey yaşam kalitesini etkiliyor değil mi koyduğunuz plak?
çok etkiliyor. Yani boynunuz sabitleniyor. Boynunuz sabitleniyor. Sağa sola dönemiyorsunuz.
Aman hocam eskileri konuşmayalım.
Öne eğilemiyorsunuz.
Gördük ki yenilerde gerçekten çok güzel gelişmeler var.
Ama yenilerde, yenilerdeki gelişmeler gerçekten bir günde olmuyor. İnanılmaz aşamalar kaydediyor. Ben bin dokuz yüz doksan yediden beri mikrocerrahi ile uğraşıyorum ve ben yaptığım ameliyatlarda şöyle düşünüyordum. İlk ameliyatlarda mikroskopla ilk çalışmaya başladığımızda dört saatimizi alıyordu bu ameliyat. Yani mikroskobu yerleştirmek bir saatten aşağıda.
Şimdi bir saat.
Yani düşünün, eskiden boylu boyunca açardık. Şimdi bir buçuk santim, bir nokta iki santim açıp, bir buçuk bile değil yani bir nokta iki santim açıp buradan mikroskop altında ameliyatı yapıyorsunuz. Hemen hasta iki saat sonra bir şeyler yiyor. Narkozdan uyandık, iyice rahatladıktan sonra bir şeyler yiyor. Ha, boynunu rahat hareket ediyor. Hocam çok iyiyim diyor. Hatta bir de böyle ellerini falan kendi kontrol ediyor. Ondan sonra ben ne zaman gidebilirim? Bir dakika diyoruz, dur, boyun fıtığı ameliyatı oldun. Yani bir, en azından bir gün bizim misafirimiz ol diyoruz. İnanın zor tutuyoruz hastaları.
Peki ameliyat sonrası yaşam şeklinde ne gibi değişiklikler oluyor? Hastalar nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Şimdi bu cage dediğimiz şundan taktığımızda, kafes taktığımızda bunun arasına kemikler koyuyoruz. Bakın şunun arasına kemikler koyuyoruz ve bu kemiklerin kaynaması gereken ve oradaki iki kemiğe tutunması gereken bir süre var. O süre zarfında da oynamaması için biz bir boyunluk veriyoruz. Ama boyunluğu ben bir hafta sıkı taktırıyorum. Yatarken çıkartıyorlar ama bir hafta sıkı. Bir haftada biraz daha E, gevşek olmak üzere iki hafta boyunluk takmasını istiyorum. Bakın şu kafes. Boyunluk takmasını istiyorum.
İki hafta boyunlukla geziyoruz.
İki hafta. İki haftadan sonra bu zaten oradaki kemikçi köprüler kurulmuş ve oraya tam olarak oturmuş, bir problem ortada gözükmeyen haldeki insanlar da zaten rahatlıkla çıkartıyoruz. Ama şu protezden koyduğumda
Şayet kafes varsa bu anlattıklarınız, eğer protez varsa,
kafes varsa, evet. Şu protez varsa protezde bakın nasıl oynar başlık dediğim e, joystick bakın elimde oynuyor. Bunun birçok modeli var. Birçok sistem olarak var. Sağa sola oynayanı, öne arkaya veya e, belli bir derece e, güzelce oynayanı var. Ve buradaki oynarlık olduğu için biz boyunluk takmıyoruz. Hastalarımız bunu koyduğumuzda hiç boyunluk kullandırtmıyoruz.
evet. Bir telefonumuz var hocam, hemen e, Dilek Hanım'a günaydınlar diyelim.
Tabii ki.
Osmaniye'den bizi arıyor. Dilek Hanım.
Günaydın.
Günaydınlar efendim, hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkürler. Onur Bey'e sorum vardı.
Buyurunuz. Hemen alalım sorunuzu.
Buyursunlar.
Ee, boynumda düzleşme olduğu söylendi.
Evet.
Bir buçuk ay korse kullandım.
Evet.
Ama ağrılarım hala devam ediyor. Sürekli ense ve omuz ağrısı çekiyorum.
Ama yanlışa yanlışla devam etmişsiniz.
Yaklaşık.
Boynunuzda düzleşme, bakın yanlışa yanlışla devam etmişsiniz.
Neden?
Zaten devam etmemesinin hiçbir nedeni yok. Çünkü siz boyun düzleşmesini boyunluk kullanmışsınız. Biz istiyoruz ki, önemli değil.
Ama verdiler.
Yani ben burada normalini anlatayım. Biz çünkü bazı beyin cerrahları olarak diğer konseptlerden çok farklı çalışırız.
Hı?
Beynimiz tamamen sizin boyun omurilik sisteminize, mekanizmanıza yönelik çalışır. Şimdi boynunuzun düzleşmesi demek ne demek? Boynunda bir C yapısı var. Bakın şöyle yandan baktığınızda boyunda bir C yapısı var.
Evet. Hı?
Bu C yapısında siz o C yapısı düzleştiği zaman dümdüz oluyorsunuz.
Evet.
Yani şöyle oluyorsunuz. Bu öne doğru eğilerek çalışanlar, öne doğru eğilerek iş yapan insanlar da çok sık görülür.
Hı?
Ve siz boyunluk taktığınızda boynunuzu askıya alıyorsunuz. O kaslar hiç çalışmıyor. E zaten öne doğru zorlanmış olan kaslar bu sefer eğiliyor. Hele hele kırk beş günde çok daha eğiliyor. Boyunluğu çıkardığınız zaman boynunuzu kafanızı tutan hiçbir şey yok.
Evet.
Yani bu inanılmaz ters bir orantı. Ben boyunluk ameliyat ettiğim hastaya bile bakın ne diyorum? Şu kafesi koymuşum, ameliyat etmişim. En fazla on beş gün boyunluk takıyorum. Neden? Boyun kası bana lazım. Omuriliğinizi ayakta tutan sadece kemik değil. Üç tane sistem vardır omuriliğinizi ayakta tutan, bizi iki ayak üstünde tutan. Bir kemik yapısıdır. İki kıkırdak yapısı, disk yapısıdır. Bu çok önemli. Buna eklem de deriz. Üçüncü yapı da kas yapısıdır. E biz kemikleri hallettik, tamam. O eklem yapısını hallettik. Dünyanın en güzel ameliyatını da yapsak kasları halledemediğimiz zaman hiçbir işe yaramaz. Kaslarınızı da hiçbir zaman kaybetmemek isteriz. Birazdan zaten o kasları nasıl koruyacağız onları da anlatacağız, göstereceğiz.
Göstereceğiz.
Buyurun.
Evet Dilek Hanım.
Geçmiş olsun.
Acil şifalar diliyoruz size de, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Hocam boyun fıtığından nasıl korunacağımızı sevgili izleyicilerimize.
Hepsini bahsedeceğiz. Hemen Dilek Hanım'a bir şey söylemek istiyorum.
Buyurunuz.
Boyun düzleşmesinde şöyle düşünün. C yapısı demiştik. C yapısındaki ense kökünden omuz hizasına kadar kaslar diyelim on yedi on sekiz santimdir normalde. Ama boyun düzleşmesinde bu yirmi üç yirmi dört santime böyle uzar. Şimdi sürekli kolunuzu bacağınızı çekerek oturduğunuzu düşünün. Boyunda kafatası omzunuzdan o kemiklerin arasındaki kası sürekli çekiyor ve sürekli bir ağrı, sürekli sırt ağrısı, boyun ağrısı, tutulmalar çekiyorsunuz. Bunun önlemi var.
Evet, sürekli masa başı iş yapıyorsanız eğer lütfen bize kulak verin.
Tabii.
Birazdan hocamız bu boyun fıtığından nasıl korunabileceğimizi e, gösterecek, neler yapmamız gerektiğini. Kısa bir aranın ardından buradayız. Evet Onur Hocam, operasyonumuzu canlı yayında gerçekleştirdik.
Evet, ben hızımı alamadım. Devam ediyorum. Bugünkü hastaları...
Biz reklam arasında da devam ettik. <laughs>
Evet, güzelce temizledim. Bir reklam e, değil de şey açısından söylüyorum. Yani burada ha, ya hoca böyle mi ameliyat yapıyor yoksa ben hiç gitmeyeyim falan diyen insanlar olur. Biz ameliyat sırasında o kadar titiz davranıyoruz ki o titizliğimiz mikroskop altında bir tane küçücük toplu iğne kadar bile parça kalmasın diye. O kadar titizleniriz. Normalde bu ameliyat yirmi dakikada biter.
Hocam maket üzerinde bile bu kadar titizlendiğinize göre <laughs> ameliyatı düşünemiyorum.
Ama mecburuz. İnsan hayatıyla uğraşmak gerçekten o kadar riskli ki. Şurayla yapıyorsunuz. Bütün ameliyatı burayla yapıyorsunuz.
Değil mi?
Bilgi, tecrübe. Ben şimdi hafta sonu yine bir kongreye gittim. Ee, şeyimiz vardı, sempozyumumuz vardı daha doğrusu. Sempozyumda tüm Türkiye'den, tüm dünyadan e, bu ameliyatlarla ilgili yapılan yanlışlıkların sempozyumuydu. Çok güzel bir sempozyum. Kimler ne ameliyatlar yapıyorlar? Ameliyatta ha, e, pozisyon hatasından tutun, planlama hatasına, cerrahi hatadan tutun, hastanın kendine ait hatalara kadar her şey tartışıldı. Tabii bunları konuştuğunuz zaman e, görüyorsunuz ki en iyisini bir kere de yapmanız lazım. En iyisini. Yani benim hastam en iyisini hak ediyor. Bunu her zaman söylüyorum.
Evet.
Ben şunu da çok açık yüreklilikle söylüyorum. Hastalarım bazen diyor ki ben şuradan arıyorum hocam. Ben işte yarın ameliyata gireceğim. Tamam diyorum. Bakın internetten bana mail olarak ya maili gönderin ya da işte şey yapın. En azından ben bir fa- farklı da olsa bir düşüncemi söyleyeyim. Sonuçta sizler en iyisine layıksınız ve en iyi düşünceyle farklı görüş alma özgürlüğünüz var. Bana gelen bir hastaya ameliyat önerdiğimde lütfen gidin birkaç arkadaşımla daha görüşün. Yani meslektaşımla. Onların da fikirlerini alın. Hangisi sizin kafanıza yatar, hangisi size uygun, hangisi sizin açınızdan en iyisi ise siz de bir karar verme yetisine sahip olun ama önce hastalığınızdan haberdar olun diyorum. Hastalığınızla ilgili bilgi sahibi olursanız en iyi tedaviyi seçme şansınız olur. Yani
Ama önce hocam bir e, boyun ağrımız varsa mutlak surette bir beyin, omurilik ve sinir cerrahisi uzmanına mutlaka başvurmalıyız.
omurilik sinir cerrahisi.
Hani biraz önceki sokak röportajlarımızda boynumu sağa çeviriyorum, sola çeviriyorum, merhem uyguluyorum, bir takım uygulamalar yapan izleyicilerimiz vardı ya.
Evet.
Onlar ve hepimiz için bilmemiz gereken en önemli nokta bu.
Evet.
Boynumuzda ağrı varsa ileri safhaya gitmemek için beyin, omurilik ve sinir cerrahisi uzmanına derhal başvurulmalı.
Evet, ileri safhaya gidiyorsa gitmemesi için de bizler önlem alıyoruz. O zaman da rahatlıkla, gönül rahatlıkla bizlere emanet edin diyoruz. Ben Fikret çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ellerine sağlık.
Çok teşekkürler ediyoruz.
Sağ olun hocam. Sizin elinize. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam nasıl korunacağımızdan da bahsedelim ne olursunuz.
Bugün güzel konular. Aa, evet.
Şimdi sevgili izleyicilerimize anlattık, boyun fıtığı nedir dedik, operasyondan bahsettik ama mesleki yaşamda e, masa başında oturanlar boyun fıtığına birazcık daha meyiller galiba.
Evet.
Nasıl korunacağız, neler yapacağız?
Ya bir kere şunu unutmayın. Omurilik yapımız bizim oturmaya müsait olarak yapılmamış. Omurilik yapımız biz ayakta durmamıza müsait olmuş. Ve ayakta dururken de o kadar yürüyüşünüze dikkat edeceksiniz ki yürüyüş gözler önde, omuzlar arkada, göğüs önde.
Nasıl yürüyeceğiz hocam?
Her zaman. Ve karnınızı lütfen içeri çekerek oturmaya, içeri çekerek e, yürümeye alışın. Karnınız ne kadar göbekli olursanız olun, İçerisinde mutlaka kas var.
Hocam kibirli yürüyüş gibi oluyor bu.
Aynen öyle yürüyeceksiniz. Yani burnunuz dik yürüyeceksiniz. Burnunuz dik yürümek demek yerdeki belki kaldırımı görmemek demek olabilir. Boyun yapısı, omurilik yapısı bu böyle çok daha uygun oluyor. Onun için bir de o tabii ki kasları korumak. Karnımı çekerek üç dakika duruyorum, dördüncü dakika salıyorum kendimi dediğinizde işte kaslarınız zayıf demektir. Kaslarınızı güçlendirirseniz tabii kasları güçlendirirseniz bir gün boyunca karnınızı çekerek yürürsünüz.
Hepimiz öyle yapıyoruz hocam.
Hatta gece yattığınızda bile hala karnınızı çekerek yatmaya başlarsınız. O kadar alışkanlık olur. Güzel bir şey. Mükemmel bir şekilde organizma, o omurganızın dinamiğini sağlam tutmak demektir. Omuzlar arkada yürümek kibir değil, gurur değil veya burnu büyüklük değil, omurga sağlığınızı korumak.